Video oyunları olur ya, o videoyu açarsın, o video oyununu mesela onda bir avatarınız olur sizin.
Hı hı.
O avatarı seçersiniz. Elinizdeki kontrollerle o avatarı sağa döndürürsünüz, sola döndürürsünüz, zıplatırsınız falan. Birçok şeyini kontrol edebilirsiniz. Fakat bütün yaptığınız o kontroller ana programın size izin verdiği kadardır. Onun dışına çıkamazsınız. Şimdi evrende de öyle bir program var. Bir ana motherboard'a yüklenmiş büyük bir program var. Bizlere de o işte büyük programın içinde belirli kabiliyetler verilmiş, seçim hakları verilmiş. Bize verilen seçim hakkına göre biz de hesaba çekileceğiz. Yani yapabildiğimiz kadar hesaba çekileceğiz. Yani bir file örneğin işte sen niye bu taşın üzerinden atlamadın diye bir fili hesaba çekemezsiniz. Çünkü filin atlama kabiliyeti yok. Ne diyelim, kara hayvanları arasında dünyada bir tek zıplayamayan hayvan fildir. Yerinden zıplayamaz fil. Yeteneği olmayan hayvanı kalkıp hesaba çekemezsiniz. Yani şuraya getirmeye çalışıyorum. Geçmişinde bazı şeyler yaşamış insanların şayet gelecekleri bazı e, böyle kötülüklerle olursa, hatalarla dolarsa, yani onlar da hesaba katılır ve denir ki ya geçmişte bu insanın başına şunlar gelmiş. Hatta günümüzün dünyasında da bu katılıyor. Mesela bir insan bir suç işliyor, mahkemeye çıktığında avukatı çıkıyor, diyor ki ya bu, bu diyor çocukken şunlar şunlar gelmiş başına. Onun için daha çok bu yola düşmüş. Bu çocuğun rehabilite olması lazım. Buna kötü bir ceza vermemeniz lazım. Zaten hakim de bunu göz önünde bulunduruyor ve daha çok hafif bir ceza veriyor veya rehabilitasyona gönderiyor.